Sen tamam deyince.
Tamam.
Bir, hayır. Bir.
Bir, iki, üç.
Hazır. Hazır.
yirmi üç Nisan benim doğum günüm.
Hayır, benim doğdunuz.
Hayır, yirmi üç Nisan benim doğum günüm.
Hayır, yirmi üç Nisan benim doğdunuz. Benim doğdunuz. Benim doğdunuz. Benim.
yirmi üç Nisan Gökner'cim ikimizin doğum günü de değil. yirmi üç Nisan hepimizin doğum günü. Ulusumuzun doğum günü.
Hayır, Atatürk bana hediye etti.
yirmi üç Nisan sadece çocuk bayramı değil. Ulusal egemenlik yani özgürlük bayramı.
Onlardan öğrendin ki.
Tıpkı süper kahramanlar gibi buna sahip çıkma görevini ise Atatürk bize verdi. Yani çocuklara.
Anne ben daha çok küçük. Çalışamaz ki.
Hayır, bu öyle bir savaş değil. Bizim yapacağımız savaş, okuyacağız. Bilimin ışığından gideceğiz. Ülkemizi her adımımızda ileri taşıyacağız. Bilim insanı olacağız ve dünyayı her türlü virüsten kurtaracağız.
Güzel şahlananlar görevi. Ben astroloji olacağım.
Haydi Türkiye. Üstelik bu yıl çok özel bir yıl. Çünkü bu yıl yirmi üç Nisan'ın yüzüncü yılı. Bu yıl o güzel bayraklarımızı alalım ve saat tam dokuzda balkonda İstiklal Marşı eşliğinde onları sallayalım. Koronavirüs bizi asla durduramaz Türkiye'm.
Güzel şahlananlar balkona sizinle baharat sallayın. Tabii ki de le baharatlarınızı sallayın, marş söylüyor.